İyi günler arkadaşlar, Kuruluş Osman kısa analiz videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımızda küçük bir sorun olduğu için YouTube'dan anlayanlar ücretleri karşılığında yorumlarda bize ulaşsın. Bugünkü analiz videomuzda Osman Bey'in ve Orhan Bey'in fetihlerini, Bursa kuşatması ve Bursa fethini, Osman Bey'in gelecek olan silah arkadaşları Osman Bey'in devleti Orhan Bey'e emanet etmesi ve Kuruluş Osman altıncı sezon yani yeni sezonda vuku bulacak tüm olaylardan kısaca bahsedelim. Tarihe baktığımızda Osman Bey küçük bir uç beyi olan beyliğini bir cihan devleti yapmak için çok fazla mücadele etmiş. Osman Bey evvela Koyunhisar'da büyük bir zafer kazanıp ardından yirmi üç yıl sürecek olan Bursa kuşatmasını başlattı. Fakat Osman Bey Bursa'yı kuşattığından dolayı başta Bursa Tekfuru ve diğer çevre tekfurları olmak üzere Anadolu beylikleri de Osman Bey'in Bursa kuşatmasını kaldırması için Osman Bey'le mücadele edecekler. Namı ve şanı her yere yayılan Osman Bey'in ardı Gaziyan, Bacıyan ve zanaatkarlarla dolacak. Kuruluş Osman sezon sonlarına doğru Osman Bey ve Bursa Tekfuru arasında sulh için aracılık yapan Köse Mihal, Osman Bey'in Bursa'yı sıkı bir kuşatma altına aldığını ve Osman Bey'in er ya da geç Bursa'yı fethedeceğini Bursa Tekfur'una söyleyip, Bursa Tekfur'unu savunma yapmaması için uyaracak. Bursa Tekfuru da Bursa halkının bir bir gidip Osmanlılara teslim olduğunu görünce yatakta hasta olan Osman Bey'e değil ordunun ve devletin başında bulunan Orhan Bey'e Bursa'yı kan dökmeden teslim edecek. Anadolu beylikleri ve çevre tekfurlarla mücadele içinde olan Osman Bey'in üstüne büyük bir ordu gönderen Bizans İmparatoru Andronikos ordusunun Osman Bey tarafından Dimbos'ta mağlup edildiğini öğrenen İmparator Andronikos Osman Bey'i durdurma mücadelesindeki tüm ümidini yitirecek. Dimbos'ta Bizans devletinin kuvvetini kıran Osman Bey'in fetihlerde önü açılacak. Osman Bey Orhan Bey'in de artık olgun olup fetihlere başlaması gerektiğini anlayan Osman Bey Orhan Bey'i tecrübeli silah arkadaşlarıyla birlikte bir koldan fetihlere gönderirken kendisi de bir koldan fetihlere başlayacak. Osman Bey Lüblüce, Taraklı, Göynük, Çadırlı, Geyve, Akhisar ve Tekförpınarı çevresini fethederken Orhan Bey de Karaçiş, Akyazı, Karatekin ve Adapazarı çevresini fethedecek. Artık Osman Bey yaşlanıp da kılıç kullanamaz hale gelince Bursa kuşatmasını bizzat üstlenen Orhan Bey Bursa kuşatmasını daha sert hale getirince Bursa halkı şehirden çıkıp teslim olacak. Artık ümidi de kalmayan Bursa Tekfuru Mihal Gazi'nin de tavsiyesiyle Bursa'yı Orhan Bey'e teslim edecek ve Bursa fethinin ardından Osman Bey ruhunu Rahman'a teslim edecek. Orhan Bey döneminde ise Orhan Bey babası Osman Bey'den daha çok fetihler yapıp kurulmakta olan devleti tam teşekküllü devlet yapacak ve Orhan Bey Osman Bey'in yanına gelip Bursa fethini atasına müjdeleyip atasının hayır duasını da alıp devletin başına geçecek ve hemen ardından orduyu kurup Konur Alp'i ordu komutanı yaparken Akıncı Birliği'ni de kurup Köse Mihal'i de Akıncı Bey'i yapacak ve Orhan dizisinde Orhan Bey'in sultan olduğunu, Karesi Beyliğini topraklarına kattığını ve kendi adına hutbe okutup kendi adına sikke bastırdığını görürüz. Yani bir devletin çekirdeğini kuran Osman Bey altıncı sezonun sonlarında yatalak bir hasta olur ve böylece bugünkü analiz videomuz bitti arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.